Merhaba arkadaşlar, ben Potterhead Kardeşler'den Ayça Sena. Bugün sizlerle kitaplığımda olan ve bir tane bonus olan en sevdiğim kitaplardan bahsedeceğim. Aslında hem seviyorum hem de beni ileri derecede etkilemiş kitaplar bu kitaplar. O zaman başlayalım. Terledim. Daha başlamadan çok heyecanlıyım ama geçecek. Bu ilk videomuz olduğu için bence gayet normal. <laughs> Bu arada kameranın arkasında kardeşim var, Potterhead Kardeşler'den Mehmet Ali. Bu arada hep Potterhead Kardeşler'den dememe gerek yok herhalde. Ben Ayça Sena, kardeşim Mehmet Ali. Şu an arkada o da kendi videosunu çekmeyi bekliyor. O zaman biz konuşmayalım ve devam edelim. Kitabımız Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Herkesin elindeydi bir zamanlar. Herkes okuyordu. Herkes kahvenin yanında fotoğrafını çekiyordu. Ben de okumak istedim. Ama gerçekten okumak istedim yani. Kitap mükemmel. Kaç sayfaymış kitabımız? Bakalım. Bakamıyoruz. 61 sayfa. Yaklaşık 60 sayfa diyelim. 60 sayfada bir aşk nasıl anlatılabilir? Yani o insanda böyle nasıl geçebilir? Ve bunu yazan bir erkek yazar bir kadının duygularını nasıl bu kadar benzeterek bize hani anlatabilir? Çok güzeldi. Gerçekten çok etkilendim. Yani böyle birazcık da o kitabın içerisinde kendinize girmesi, kendinizden bir şeyler bulmanızla da alakalı. O yüzden ben bu kitabı çok etkilenmiştim okuduğumda ve çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence kesinlikle okumalısınız. Geldik diğer kitabımıza. Diğer kitabımız Harry Potter serisinin 3. kitabı. O yüzden kitabın içeriği hakkında size fazla bilgi veremeyeceğim. Kitabımız Azkaban Tutsağı. Azkaban Tutsağı'nda zaten şu an Azkaban Tutsağı'na kadar okudum. Ve ben önceden de 3. kitaba kadar okumuş olduğum için Azkaban Tutsağı'nı o zaman da çok beğenmiştim ve unuttum. Unuttuktan sonra dedim ki tekrar başlayayım. Şu an 4. kitabındayım ve 3. kitabında ağladım ya. Gerçekten çok güzeldi. Yani çocuk kitabı diyorsunuz, kitapların ilk başlarında işte her zaman iyiler kazanır şöyle böyle. Kitabın hakkında spoiler vermek istemiyorum gerçekten. Ama ya bir kitap çok güzeldi ya. Karakterler hakkında da bir şey söyleyemiyorum. Ah, neyse ben buna geçeyim yoksa spoiler vereceğim. Evet, geldik diğer bir kitabımıza. Diğer kitabımız Natalie Babbitt galiba. Söyleyemediysem özür dilerim. Ölümsüz Aile kitabı. Ben bunu küçükken okumuştum. Yani 7'ye 8'e giderken okuduğumu hatırlıyorum ve çok etkilenmiştim. Sonu beni çok etkilemişti. 7-8. Sınıfa giden bir çocuk gerçekten bunu çok beğenir. Ama sıkıntı şu ki ben hala beğeniyorum bu kitabı. Hala böyle onun tatlılığı, onun sevimliliği, onun böyle içtenliği benim çok hoşuma gidiyor. Yani o yüzden eğer Hala içinizde bir çocuk varsa okumanız gereken kitaplardan bence. Geldik bir diğer kitabımıza, Boyalı Peçe kitabına. Boyalı Peçe kitabı gerçekten beni çok etkileyen, yani böyle zevk alarak okuduğum kitaplardandı. Bir kere Kitty karakterinin değişmeye çalıştığını görüyoruz ama çalıştığını. Çünkü insanoğlu tamamen değişemiyor ve bunun karakter de çok güzel gösterilmiş. Ve ben burada karakterin, yani ana karakterin dışında bir karaktere o kadar hayrandım ki. İsmi Walter. Yani normalde ben videoları falan izlerken böyle alıntı verilmesini seven bir tip değilim. Ama bunu okumak istiyorum size. Ben öyle değildim. Beni sevmeni hiç beklemedim. Sevmen için hiçbir sebep görmüyordum. Kendimi hiçbir zaman sevilebilecek biri olarak görmedim. Seni sevmeme izin verdiğin için minnettardım ve arada bir benden memnun olduğunu düşündüğümde veya gözlerinde hoş bir şefkat pırıltısı gördüğümde mest oluyordum. Yani kitapta gerçekten dediğim gibi kendinizden bir izler bulmanız o kadar çok önemli ki bu alıntı, bu kitap beni çok etkiledi. Eğer siz de deneyin şansınızı, belki siz de benim gibi çok etkileneceksiniz ama böyle herkesin etkilenebileceği, wow diyeceği bir kitap değil. Onu da size söyleyeyim. Diğer bir kitabımız. Beni etkileyen bir kitap. Böyle çok beğendiğim bir kitap değil. Çünkü daha doğrusu beğendiğim bir kitap değil derken beğenmediğim anlamına gelmesin. Zaten çocukluktan beri bildiğimiz bir konusu var. Alice Harikalar Diyarı'nda. Alice Harikalar Diyarı'nda zaten herkes konusunu biliyor. Ama bunun içinde felsefik cümleler, bu böyle nasıl diyeyim, kedi vardı. Kedinin konuşmaları falan beni çok etkilemişti. O yüzden böyle kitapta farklı bir şey var ve bunu size anlatamıyorum. Ama nasıl söylesem söyleyemiyorum da. <laughs> Söyleyemedim. Ama çok güzel ve beni çok etkiledi. Onu bilseniz yeter. Diğer bir kitabımıza geldik. Yine beni etkileyen kitaplardan. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Her çocuk kitabı olarak bildiğimiz kitaplar çocuk kitabı olmayabiliyor. Bunlardan bir tanesi de Pinokyo. Pinokyo kitabı gerçekten çok güzel bir kitap. Yani her yaşta kişilerin okuyabileceği tarzda bir kitap ama içeriğinin çocuklara dair olduğunu ait. Neyse siz düşün, doğrusunu bilirsiniz. İçeriğinin çocuklara ait bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü spoiler da vermek istemiyorum. Bileniniz vardı çünkü normalde bize hep Pinokyo'nun kısaltılmış, sadeleştirilmiş halini gösteriyorlar ki bu orijinal metni. Orijinal metninde gerçekten ben çok da çocuksu şeyler geçmiyor. Ama bir insan olma isteğini görüyoruz burada. Yani aslında orada da insan olma isteğini yaparken bile bir insanlık görüyoruz bence Pinokyo'nun içinde. Çünkü hata yapıyor.
Ders almaya çalışıyor. Bazen ders alamıyor. Bunları çok güzel yansıtmış. O yüzden bence Pinokyo kitabını okumanızı öneririm. Şey diyorsunuz yani korkunç sahneler var gerçekten. Hani böyle insanların ürkeceği sahneler var. Böyle kesmeli, doğramalı, parçalamalı bir şey beklemeyin yani. Ama dedim ya çocuğa göre bunu çocuk nasıl okur ya diyebileceğiniz sahneler vardı. Çok uzattım bu kısmı, özür dilerim. Ama Pinokyo'da şöyle bir şey oluyor. <laughs> Pinokyo'da şöyle bir şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? İyi bir şekilde aa ben bunu yapmalıyım de korkarak eyvah ben bunu yaparsam bu başıma gelir korkusu var. Yani korkuyla sanki öğüt veriyormuş bir hissiyat verdi bana. O yüzden ilk önce kendiniz okuyun. Eğer anne babaysanız veya ablaysanız ilk önce kendiniz okuyun. Ondan sonra küçük kardeşinizi de okuya veya okutabilirsiniz. Diğer bir kitabımıza geçiyoruz. Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu. Notre Dame'ın Kamburu kitabını ben böyle bu yayından okumadım. Onu söyleyeyim. Şimdi daha yeni aldım ben bu yayınını. Kardeşimi aldım hatta. Ben bunun kötü bir yayıncılıktan aldım yani. Hatta ismi bilinmeyen bir yayıncılıktan almıştım. Köye giderken babaannem dedi ki babaanne dedim köyde sıkılıyorum. Bana dedim bir tane kitap al. Babaannem de gitti. Notre Dame'ın Kamburunu seçti. Tamam dedik. Hani o da bilmiyor bu arada. Öylesine seçtik yani kitabı. Kitap okuyan biri değildi babaannem, yanlış anlaşılmasın. Şimdi Notre Dame'ın Kamburunu aldık. Köyde de televizyon bir geliyor bir gidiyor. Elektrikler bir geliyor bir gidiyor. İkide bir biz tarlaya gitmek zorunda kalıyorduk. Babaannem çalışıyordu, ben oturuyordum. Yani öyle tarlada falan çalışan bir insan değilim. Keşke olsam. Ama orada ben otururken ya bu tarlada bu kitabı o kadar şey yaptım ki böyle hoşuma gitti ki güneşin alnında oturmuşum böyle bu kitabı okuyorum ve nasıl bitti, nasıl etkilendim. Yani size şunu söyleyeyim. İlk 100 sayfa gerçekten çok sıkıcıydı. Gerçekten yani ilk 100 sayfayı atlayabilenler bu güzel kurguya şey yapabilirler, hani anladınız siz. <laughs> Hani kavuşabilirler düşüncesi var herhalde Victor Hugo'da ki böyle bir giriş yapmış, uzun bir giriş yapmış. Eğer eline başka bir kitap seçeneği olsaydı veya internet, dizi gibi bir şansım olsaydı bu kitabı okur muydum bilmiyorum. Ama size şunu söyleyeyim, ilk 100 kitabı, ilk 100 sayfayı atlayın ve ondan sonrasına bakın, gerçekten bayılacaksınız. Gerçekten. Bunu size öneriyorum. Şu arkadaşıma böyle oku, oku, oku <laughs> dediğim için hani okuyabilenler de oldu, okuyamayanlar da oldu. Neyse çok konuştum bu kitap hakkında. Diğer kitaba geçeyim o zaman. Dostoyevski'nin Beyaz Geceler kitabı. Ya Bu kitap nasıl söyleyeyim ya, Dostoyevski okuyorsanız gerçekten hani bir şairimiz söylemiş, mutlu olma imkanınız yok. Yani çünkü hayatın size gerçeklerini tokat ata ata vuruyor yüzünüze, böyle şırap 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 geçiriyor yani. Çünkü Dostoyevski okuduktan sonra ben 1-2 hafta depresyona giriyorum ve depresyondan çıkamıyorum. Yani başka bir kitap okumak da istemiyorum. Hani öyle de bir şeysi var kitabın. Kitap hakkında düşünmek istiyorum. Bu Beyaz Geceler de gerçekten çok güzeldi. Bunun hakkında pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ne söylersem çünkü spoiler olur. Ama gerçekten okumanızı öneririm. Çünkü çok güzel cümleleri vardı, çok güzel yerleri vardı. Hele o sonuna bayılmıştım ben ya. O zaman geçiyoruz. Dorian Gray'in Portresi. Dorian Gray'in Portresi hakkında ayrı bir video çekeceğim. O yüzden fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama beni sarsan bir kitap olduğunu size söyleyebilirim. Doğru yanlış, nasıldır, nedir? Bunu çok güzel sorgulattı bana. Ve burada bir karakter var. İsmini söyleyebilirim. Lord Henry. Allah seni cezanı versin Lord Henry. Gerçekten söylüyorum bunu ya. İğrenç bir insansın Lord Henry. Allah seni alsın Lord Henry diyorum. Ve diğer kitaba geçiyorum. Bunun yorumu daha sonrasında gelecek. Şimdi birazcık da böyle hani tamam eğlenceli falan dedik, şakaya vurduk ama bu kitap şakaya vuracak veya eğlenceli olacak bir kitap değil gerçekten. Çünkü bu kitap Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana kitabı. Herkes Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemisi'ni, Selvi Boylum Al Yazmalı kitabını falan seviyordur belki ama benim en sevdiğim kitap Toprak Ana. Ben Beyaz Gemi'yi de çok seviyorum. Ama Toprak Ana benim için farklı. Ben bunu ödev için okumuştum ve bir gün öncesinden okudum. Ama hüngür hüngür ağlayarak okudum ve hani okulda da anlatırken de ağlamamak için kendimi zor tuttum. Bir savaş, savaşın etkileri, sadece savaştaki kişilerin değil, savaşın arkasındaki kişilerin de etkilendiğini görüyoruz burada. Acı çektiğini görüyoruz ve o savaşın anlamsızlığını, kötülüğünü, berbatlığını o kadar güzel bir şekilde bize veriyor ki. O yüzden Toprak Ana kitabını kesinlikle okuyun. Yani içinden alıntılar okumak isterim, böyle sayfa sayfa okumak isterim ama şu an sıkılacağınızı bildiğim için okumuyorum. Yani çok güzel bir kitap, kesinlikle okuyun. Kesinlikle. Diğer bir kitabımız Kurtlara Söyle Eve Döndüm. Kurtlara Söyle Eve Döndüm içerisinde AIDS var, eşcinsellik var. Bunu bilin. Ama bundan rahatsız oluyorsanız ki bence rahatsız olmamanız gerekiyor. İnsan olarak, insani duygular olarak. Kitap çok güzeldi. Kitabın vermek istediği duyguları çok güzel bir şekilde aldım. Çok etkilendim. Bayıldım bu kitaba da. Hani ben de zaten bu kitabı YouTuber'ların, hani BookTuber'ların önerisiyle almıştım. O yüzden hiç de pişman değilim okuduğuma. Kesinlikle yani okumanızı öneririm.
Ve onun dışında bir kitap daha var ki o da şu an elimde yok. İnsancıklar. İnsancıklar kitabı gerçekten mükemmeldi. Yani bu kitap hakkında da ayrı bir yorum yapabilirim. Çünkü hatta bu kitap hakkında bir spoilersız bir de spoilerlı yorum yapmak istiyorum. Çünkü kitabın içeriği hakkında, sonu hakkında, arasındaki yerler hakkında o kadar çok söylenecek şey var ki. Dostoyevski orada bizi o kadar güzel içine işletmiş ki konuları, o çaresizliği, o şeyi çok güzeldi. O yüzden onun da ayrıca bir videosunu çekerim. Evet, kitaplarım bitti. Umarım çok konuşmamışımdır. Umarım başınızı ağrıtmamışımdır. Buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.